Merhabalar efendim, ben Vocimera, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda tüm insanları trolleyeceğim. Böyle herkesi pullayacağım, donduracağım, işte konuşturacağım, Word'üne bedrock medrock koyacağım. Çok güzel bir eğlenceli video olacak. Sonuna kadar seyredin. Çok komik video olacağını düşünüyorum ben. İnsanlar çıldıracak böyle. Hem siz de komutlarımı görmüş olursunuz, bazı komutlarımı. Sunucumuza açıklamadan gelebilirsiniz. /news yazarsanız zaten yeni update'imizi görmüş olursunuz. Summer, Harvest, Growgonot, Valentina, Valentina her şey var zaten, okursunuz anlarsınız. Yeni eşyalarımız falan her şey var zaten. Bunlar klasik sürekli bizde gelen şeyler. Ama bunlar olmasa bile bizim en artı yönümüz zaten insanlarla sürekli ilgilenip insanları sesli dinlememiz. Yani biz haftada 2-3 kez en az insanlarla sese girip toplantı yapıp tüm şikayetlerini dinleyip çözüyoruz ve mesajlara bakıyoruz. Ayrıca bizim modlarımız diğer sunuculardaki modlar gibi böyle kafalarına göre hareket edemiyorlar. Çünkü bizim çok ağır kurallarımız var ve en ufak bir hatalarında atıyorum birisine 5 dakika müte atacağına 20 dakika müte attı, direkt uyarı veriyoruz ve 3 uyarıda demoteleniyorlar. Bu yüzden sunucumuzda çok güzel bir düzen var. Yani gelen oyuncular çok rahat bir şekilde oyunumuzu oynuyorlar. Ayrıca video like atıp yoruma private'deki dünyanızı yazarsanız bakın herkese 10 DL verilecek. Bunu yapmayı unutmayın. Sadece video like atıp yoruma private'deki dünyanızı yazacaksınız ve size gidip 10 DL teslim edeceğiz. Bir sürü developer'ım olduğum için şu konuşamadım. Bir sürü developer'ım olduğu için herhangi birisine söylediğimde zaten bu görevi yapıyor. Şimdi hemen başlayalım abi. Yanımda Efecan var. Hemen bir açayım sesimi. Efecan hoş geldin kanka. Nereye gidelim şimdi? Aha.
Adam farm yapıyor şu anda.
Nerede dur? Oha, adam bayağı harvest farmlamış.
Bak aşağıda. Aynen aynen.
Oha. Şu adam giderken hop. Ananı sikim. Yanlış şey koydum önüne.
Aha, ne diyor ne diyor?
Tamam.
Şşş.
Kanka sıkıştın sen.
Kanka bir speak speak yap, yazdır bir şey yazdır.
Yapalım. SPK. Oyunu sikeyim. Banlayın beni. Yazdım abi.
Res çekti.
<laughs> Gene koydum amına koyayım.
S800'e. Lan bu blokların aşağısına gelir mi?
Bakayım tepkisi ne olacak. Kanka dur. Clear yapacağız, dur dur. Onu ayarlayabilen.
Ya baby.
Server'den laksızmış amına koyayım, dev benimle uğraşıyor. Kır şunları IQ.
<laughs>
Clear çektim.
Kanka.
Yazık lan. Bak bak. Harvest'lara bak.
Kanka adam dondu. Adam şu anda ekrana bakıyor.
Evet şu an şok yaşıyor.
Ekrana bakıyor şu anda.
Yok şimdi geldi. Şu an şok yaşıyor adam.
Geldi. Şu anda bakıyor. Evet. Bakıyor şu anda.
Evet. DL'm duruyor mu?
Ama deposu var ya. <laughs>
DL'ler duruyor, tamam. Artık sövebilirim diyor.
Ne diyor? Evet.
Artık sövebilir.
Bizi şikayet edecek. Beni amına koydum evladı yap.
Hah amına kodum evladı yaptı. <laughs> Anne. Dur gitme. Şşş.
Ha geldi.
Senden işimiz bitmedi ha. Çok güzel de Voce'de kışkırtma çekme. Ya ananı sikerim ha. Nereden anladığını amına koyayım ya. Dur kanka. Şu banlayak şunu da şu adama DL verek.
Ya azıcık da ben vereyim ya. Benim de canım şey istiyor. Sen de vermişsin.
Gel DL verek. Özür. Videoydu. Amına koyayım, Sadikse bir word'ü vardı, kime ne yaptım ben amına. Kanka videoydu. Telafi edeyim. <laughs>
<laughs>
Siktir olup gidin yeter diyor. Ben bu adama legendary vereceğim.
Ciddi misin?
Evet.
Kanka ben de DL vereyim azıcık.
Legend vereceğim. Vereceğim sana. Give title. Legendary isim verdim ben sana. Oyun Word'den çık gir. Word'den çık gir. Bakayım ne diyecek. Hala sövecek mi lan acaba?
Yok lan sevmez artık ya.
Word'den çık gir kardeşim. Çık gir. Oğlum çık gir. Çık gir bir. Çık gir. Göreceksin.
Gelmiş.
Oba. Sleep of Legend.
Hadi bakalım.
Wow wow wow.
Kanka ben de biraz BGL vereyim mi?
Ver ver ver. Şimdi siktir olup gidebilirim. Kanka o işareti yapamıyorum ya. Neyse. Böyle parmak sallama.
Kanka bu ne yazıyor ya?
Bunun yerine LD, LD ne diyorsun amına koyayım? Hadi bay.
Oğlum ne diyor? <laughs>
Hadi bay. Tamam, sıra başkasında. Oğlum clear atmak çok güzel ya.
Kanka BFG ne diyorsun?
BFG mi?
BFG ne? Adam yeni açmış BFG'yi.
Aa güzel. Oo tamam.
Adam
Kanka bu word biraz küçük sanki. Bana mı öyle geliyor?
Kanka adam ya yapabildiği budur amına koyayım.
Yok kanka, küçükten kastım Word'ün tamam küçük. Neyse sıkışın. Word'ün VL'sini kırıyorum.
Kanka ben de şuraya biraz DL drop.
SL'leri kırayım dur. Önce SL'leri kırayım kanka. Tamam mı?
DL dropladım ben de.
Tamam, önce SL'leri kırdık. Sonra benim bu seksi item'ımı kullanayım. Üçlü kıran. Öf. <coughs> Çok güzel oldu. Sen ayrı trende.
Ne?
Ben ayrı.
Garında yollar sığmazsa.
<laughs> Ya amına koyayım diyor. Dur konuşalım de, bekle. Enes ama dolan orospu çocuğuyum. Olmadı. İsmini yazamadım. Diğerlerini banlayak Word'den gel. Turan git.
Anlayak ya. Kanka ben guardiyanım, ben bir bok yapamıyorum, haberin olsun.
Rox bir git. Halledeceğiz onların yetkileri.
Banlama yok ya da şey de yok.
Ya bu ne ya, sikeceğim. Dur şu adamı ortaya alalım.
Alamadın.
Alamadık. Amına kodum çocuğu dur yerinde. Heh. Evet çok komik amına koyayım. <laughs> Bence komik.
Evet.
Bence komik aga. Puf. Enes Amas Dolan. Ben hacker'ım. Ya da ben orospu çocuğuyum yazayım dur. Olmadı amına koyayım. Kaç saatte yaptım burayı. Hiç abi üzüldüm bu arada. Dur. Merhaba. Özür dilerim.
Abi yeni başladım.
Legend vereyim sana telafi için. Bir de DL.
Kanka ben vereyim onu da ya. Sen de legend ver de.
Ağzına ettim filan bir şey diyor ama anlamadım valla. Legendary verelim buna.
Abi bu ne abi ya?
Dur. Clear. Gel kardeşim. <laughs> Şimdi daha kötü oldu. <laughs> Neyse. <laughs>
Ben şu şeyleri kırsana Bedrock'ları, o kıramıyor.
Ha, kırarız da bu değiştiriverdi. Kanka bir legend verelim biz bu adama. Bir gelmeyin amına kodum çıktı. Allah Allah amma da geliyor adamlar ha. Neyse al. Al kardeşim. Al reis. Videoydu. DL de ver.
Kanka biraz da ben vereyim. Abi bir BGL vereyim, legend alacağım.
Perma senindir.
<laughs> Adam uçtu aşağıya.
<laughs> Heyecandan düştü amına koyayım. <laughs> Şaka mı? Anani. Olur.
Sevindin mi?
Siktir git deyip çıksak ya oradan. <laughs>
<laughs> Yapak mı yapak mı? Vermem.
Evet diyelim. Evet.
Siktir git de çık kanka bırakayım.
Siktir git. <laughs> <laughs> Dur. Başka nereye gidelim? Son word'deyiz.
Lan dedi.
Lan. Bacı burada. Ya sikerim ama hemen anlamayın ha.
Ya oğlum ne alaka, ne alaka?
Clear atak mı? Nerede var başka?
<laughs> Aşağıda var, aşağıda da var.
Ha şurada. Tamam.
Koyamıyorum daha var amına koyayım.
Al.
Aldın mı?
Aldın kanka.
Tamam.
Onur nerede?
Kanka Owner gitti amına koyayım.
Bana DM atmaya gitti var ya, adım gibi eminim. <laughs> Hah geldi.
Aa geldi.
Size iyilik yapayım. İyilik yapayım. Normalde clear 1 DL ya. Size beleş olsun hadi. <laughs>
<laughs> Çek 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 çek.
Dur dur ne diyecekler? Lol. Eyvallah.
Eyvallah ya.
Hoppa.
Kanka Word benim Word'ü kılayım mı? Ya da direkt K'den vereyim mi çocuğa?
Dur daha önce bekle konuşak.
Tamam tamam. Ben şunları çalayım o zaman.
Hayırlı olsun arkadaşlar. Nasıl oldu? Fena design. Ya ama sinirlenme ya.
<laughs>
Telafi edek hadi tamam. Edek tam. Videoydu. Give title papel. Ha tabi başka ne olacak oğlum, video zaten amına koyayım. Title verdim papel.
Biliyordum.
Şimdi kanka neyse sen buna verirsin BGL. Ben videonun kapanışını yapıyorum.
Ben... Tamam sen yap, ben vereyim.
Arkadaşlar video buraya kadar da izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu videomuzda böyle insanları trollemiş olduk. Bence çok eğlenceli bir video oldu. Ya ben eğlendim aga. Siz de bence eğlenmişsinizdir ben eğlendim diye. Video like atıp yoruma private'deki dünyanızı yazabilirsiniz. Yani açıklamadan private'ımıza da gelebilirsiniz. Zaten video like atıp yoruma private'deki dünyanızı yazarsanız herkese bak, her Allah'ın kuluna 10 TL vereceğiz. Video buraya kadar, görüşmek üzere, bay bay.
Nobody cares about when you do that and there's like muscles there. Nobody cares about that.
No.
75 Euro kadar satıyorum.
Abi, Private server'da yetki istiyorum ama param yok. Yetki verir misin acaba?
Yo.